Kayseri'de bin dokuz yüz kırk iki senesinde, kırk bir senesinde Mustafa Altındiş, kuyumcu herhalde öyle zannediyorum, esnaf, zengin, ölüyor hanımı. Hanımı da çok seviyor. otuz sekiz yaşında hanımı ölmüş. Diyor ki böyle kalp gözü açık olup da karımın mezarı başında kalacak diyor. Bir tane adam bulun bana diyor. Ona da diyor para verin diyor. Böyle mezarın başında ilk gece kalıp da Münker Nekir meleklerin soracağı sualleri duyabilecek şekilde kalp gözü açık kim var? Diyorlar ki bizim Meczup Ali Efendi var diyorlar. Meczup Ali Efendi'yi buluyorlar, getiriyorlar. Meczup Ali de hamallık yapıyor. Üç kuruş, beş kuruş caminin giriş tarafında yatıyor. Efendim sahrada yatıyor. İçeride böyle evi yok, erkekliği yok. E, yaşı gelmiş kırka, kırk beşe, köyünden uzaklaşmış. Ana yok, baba yok. Kim ne verse onu yiyor. Hamallık yapıyor, ipi var, başka bir şeysi yok. Böyle camilerin son cemaat mahallinde yatıyor, kalkıyor, ayakkabılıklarda. Bazen ahırlarda, ağıllarda, bilmem ne, bahçelerde, üzümlüklerde, çeşitli yerlerde yatıyor. Diyor ki, ya bizim hanımın yanına bir mezar kazalım. Onun yanında bu gece kal da sorulacak sorulara bizim hanım cevap verebilecek mi? Hanımımı çok seviyorum. Kabir azabı çekmesini de istemiyorum. Bir kalır mısın diyor. Senin çok ekmeğini yedim ben diyor. Kalırım diyor. Tamam. Defin yapılıyor. Yani mezar kazılıyor. Halı falan konuluyor. Hasır konuluyor. Meczup Ali oraya giriyor. Sabahleyin de gelecek. Sabahleyin bekliyorlar. Meczup Ali yok. Bak Meczup Ali yok, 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 yok. Ya nerede kaldı bu adam? Yok. Mezara gidiyorlar. Bakıyorlar ki Meczup Ali bağrını başını yırtmış. Halıyı yırtmış, hasırı yırtmış. Her tarafı böyle toprakları kendinden geçmiş. Saçı bembeyaz olmuş. kırk yaşında bembeyaz olmuş. İnliyor böyle. Aa, aa. Korkmuşlar. Hemen alıp eve götürmüşler. İstirahat ettirmişler. üç beş saat yattıktan sonra bir yıkamışlar. Kendine gelmiş. Saç bembeyaz, kendinden geçmiş. Çorba içirmişler. Mustafa Altındiş Efendi demiş ki, ya Ali ne oldu demiş mezarda. Ya sorma demiş. Melek geldi soru sordu. Hanımın bütün namazları kılmış dedi. Bir de namazı huşuyla mı kıldı? Orasını araştırdılar dedi. Namazın yüzde seksenini huşuyla kılmış, yüzde yirmisi huşusuz kılmış.
Biz olsak yüzde bir huşulu, yüzde doksan dokuzu huşusuz olur bizimkiler. O zaman devrin insanları sağlammış yani. O yüzde yirmi huşusuz kıldığı namazı gidermek için nafile ibadetlerine baktılar diyor. Yüzde ona indi diyor. Çok araştırdılar. Yüzde onluk huşulu namaz açığını kapatamadılar diyor. Ondan sonra hanımına bir vurdular diyor, sopayı diyor. Hanımın eyvah diye bağırdı diyor. Büyük künklerle vurdular, vurdular, parça parça ettiler diyor. Onun korkusundan diyor, böyle ben de kala kaldım mezarda diyor. Tam böyle tan yere ağrırken, sabah ezanı vakti girerken, tamam bugünlük yeter dediler diyor. Giderken bir tanesi döndü, burada bir tane daha var dediler diyor. Meczup ölmeden önce ölmüş olduğu için ölü gözükür orada. İşin o tarafı da var. Ölmeden önce ölmüş kişi görmek isteyen Ebu Bekir'e baksın diyor. İnşallah bana dönmezler. Hemen geldim, sen kimsin, ben Ali'yim dedim. Ne, hamalım. Hesaba çektiler. Namazım sağlam çıktı diyor. Huşu da sağlam çıktı diyor. İyi güzel dediler. Evin var mı? Yok. Hesaba çekecek. Ev yok. Tarlan var mı? Yok. Bağın var mı? Yok. Dükkanın var mı? Yok. Bahçen var mı? Yok. Bilmem hesap mı? Hiçbir şey. Hiçbir şey yok dedim diyor. İyi öyleyse. Sen geçtin dediler. Giderken ne akla hizmet ettiysen diyor. Ya bir tane şu ipim var. Bunda ben hammallık yaparım diyor. Onu gösteririm diyor. Tamam onun hesabını verdi, atladılar diyor. Söylemesem gidecekler diyor. Geldiler. Şöyle bir on dakika içerisinde o iple ilgili bin tane soru sordular diyor. sekiz yüzünü, dokuz yüzünü cevapladım, yüz tanesini cevaplayamadım diyor. Ondan sonra bana da azap ettiler, bu hale geldim diyor. Hiçbir eşyası olmayan, bu şekilde yarı meczup bir adamın hesabı böyle olmuş Kayseri'de. Ondan sonra bütün Kayseri'nin dükkanlarını, evlerini tek tek dolaşıyor. Kayseri o zaman yedi bin, sekiz bin nüfuslu. Herkesten birer birer helallik alıyor. Ondan sonra Ali Dağı'na çıkıyor. Bütün insanlarla teması kesiyor. Sadece cuma namazlarına iniyor. Kırkların toplandığı Ali Dağı vardır. Meşhurdur Ali Dağı, yüksek bir dağ. Kırklar orada toplanır. Dört ay orada yaşadı Ali Dayı. Sadece yaprak yiyordu, sadece yağmur sularını içiyordu, dere sularını içiyordu. Başka bir şey içmiyordu. Cuma namazına geldikçe Ali nasılsın? İyiyim, iyiyim diyor. Hiçbir yemek yok. Hep yaprak yiyor, kök yiyor. Ve Allah'ın suyunu içiyor. Hiçbir kuldan bir zerre kalmıyor diyor. Hesabın ne kadar ince olduğunu gördü. on dakikada bin soru soruldu. Ve çoğunu cevapladı, bir kısmını cevaplayamadı. Meğer diyor ben taşırken diyor bazı insanların yüküne hasar vermişim diyor. O hasarların hesabını veremedim diyor. Helallaşmamışım diyor. Bir ipin hesabını veremeyen Ali dayı.
Bir gün baktılar ki cuma namazına gelmedi. Ali Dağı'na çıktılar. Secde halinde ruhunu teslim etmiş ve ölmüş. Yüzü gülüyordu yani.